Oyunu oynamaya. O zaman oyuna diyelim. Bayağıdır video atmıyordum. O yüzden neyse, çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet, şimdi açılacak, yeni yapalım. Pizza. Bunu yapalım. Karşıdaki pizzacı bizim düşmanımız. Yeni bir pizzacı mı? Benim çöplüğümde ne bulaştığını farkında mısın? Olur mu böyle şey? Bunu pizza yap. Peynirli pizza yapalım. Evet, şimdi normalde ben bunu oynadığım için biliyorum. Dur daha ya, her yerine yedirelim. Çünkü düşmanımız galiba. Bol bol koyalım ki düşmanımız zorlasın arkadaşlar. Neyse, şunu hemen şöyle. Hızlattırmayacağım. Evet, hızlattırayım ya. Arkadaşlar, burada sesler geliyorsa çok özür dilerim. Yani. Evet, verelim. Mükemmel. Hayır. En iyi pizza falan dedi galiba. Merhaba. Bir oda yeni bir pizza. Acı görmek güzel. Peynirli pizza. Peynirli pizza. Tamam. Ne diyelim? Peynir ve sos. Sos. Çok karıştırmaya gerek yok. Ne diyor? Peki. Peynirli ve soslu pizza, tamam. Sosumuz. Bu da peynirimiz. Bitti. Kaç TL olmuş bu? Bakamıyoruz. Gerek yok. Burada bu şeyi göstermeseniz de olur ya bu şeyleri, çünkü biliyorum. Sen nasıl bir güzel ikisin.